And learning.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaan.
That's me.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Baldi oynayacağız.
Oh, hi.
Bu arada ben bilgisayarımı Windows ona geri güncelledim.
Welcome to my schoolhouse.
Niye Windows on yaptım ne derseniz.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Çünkü Windows on birde donuyordu.
Answer the three questions. Uh-huh. You got it.
O yüzden ben de güncelledim.
Problem.
Ha, on iki. on, ne on ikisi? Aynen on iki idi ya. Neyse on iki dedim ben de. Kafa hesabı yaptım. Windows ona geri güncelledim Windows on birde oluyken. Bilgisayarı sıfırlamış oldum. Ne oluyor arkadaşlar? Ve bilgisayarı sıfırlayıp Windows ona güncelledim. Yani bilgisayar şu an donmuyor. Bir tek o içinde Minecraft, Baldi, bir de Hello Neighbor yüklü. Bu dördü de ekleyeceğim. O dört oyun videosunu çekeriz. Baldi yok. Nerede ki? Baldi? Baldi oraya ışınlanmış. Neler oluyor? Eyvah, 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 eyvah. Hiç gelmiyor.
I am coming, ready or not, here I come.
Dur git. Allah. Hocam görme.
Fifteen seconds. Detention for you.
Eyvah.
Your parents will hear about this one.
Baldi yakında galiba. Arkadaşlar ne yapacağız? Şunun tipine bakarız ya. Şu tip yüzünden. Ya kapının önünde sen ne arıyorsun? Kaçabildiğin kadar kaç. One, two, three, four, five. Let's go. Let's play game. La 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 falan diyor. Tamam, Baldi geliyor, atarım B sodayı. Bekle biraz yaklaşsın. Buradan alamam ya. Bu arada bilgisayar sıfırladığım için birinci bölümden başlayacağım. Hello Neighbor'a. Çorap. Çorap git ya. Bu bizi şikayet ediyor. Ana Bully var orada. Zaten oraya gitmeyeceğim.
No running in the halls.
Aldım notebook'u. Müdür de gelemez, o kız da gelemez. Eyvah. Cevabı bildiğim için hacker modlarını kullanıyorum. Eyvah. dokuz yazmayı unuttum. Şimdi yazsam kabul eder misin? Şimdi yazsam kabul eder misin? Ne komşu? Komşu.
thirty seconds.
What? Komşu nereden çıktı ya?
Detention for you. When will you learn?
Daha üç notebook alabildim, ölmek istemiyorum. Ya şu kelle bak ya. Kelinde bir tane saç teli var. Ya bu kız mı erkek mi belli değil ya. Ya şuna bak. Çorap. Bir de şu. Şu bir de bazen işi, bazen çok kötü, çok gıcık oluyor, bazen çok işe yarıyor Baldi'den kaçarken. Veya direkt bizi Baldi'ye de itebiliyor bazen. Nerede Baldi? Baldi.
No running in the halls.
Biraz daha geç. Eyvah. Müdür.
Looks like it's sweeping time.
Hocam ben koşmuyorum.
forty-five seconds. Detention for you.
Bu sefer öldük zaten.
When will you learn?
Sweep, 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 sweep gücü. Adamsın. otuz iki saniye gelir ki o. Şu var ya bu adam. Baldi'yi uçurdu getirdi. Şu an belki yaşayabiliriz. Bakalım. Yaşayabiliriz. Öldük tabii. Olsun, yine de bize yardım ettin be kardeş. Ödüm patladı niyeyse Baldi'yi görmeme rağmen. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Hatta göstereyim bilgisayar silmedim görünce Windows on.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Grafikten belli. Ya bu arada dün, dünkü mü, iki gün önceki videoda demişim sonra modu göstereceğim diye gösteremedim.
Oh, hi. Welcome to my school. Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bir dahaki Minecraft modunda ilk onu göstereceğim açarsa.
Answer the
Ya on iki yazacaktım, elim on bire gitti. Elim on bire gitti. Eksi bir. Komutları giriyorum şu an. Şimdi olmazdı. Bak yine Baldi az önceki gibi bağırdı. dokuz, on, on bir. Ama ben niye kafadan hesap yapmıyorum? iki, üç yüz on yedi, on sekiz. yüz on yedi, on sekiz komutu niye çalışmadı? Bizi kafalara yolluyordu. Bir tane daha komut vardı, onu unuttum. O da oyunu ters döndürüyordu. Ben çok fena midem bulanıyor demin.
Kuzenlerimle konuşuyordum. Dönmüştük telefonu konuşurken. Midem bulanıyor dönmekten şu an. Bakın ben yine size video çekiyorum. Öbürleri gibi yok çok hastaydım. Yok şuydu. Yok buydu. Yapmıyorum. Hem sen de bir ara video atmadın derseniz onlar hastayım bahanesiyle video atmıyor. Ben yemin ederim de ya Kur'an kursuna gittim. O yüzden atamadım video. Ondan sonra bir müddet de çok yoruldum. Çünkü her futbol oynuyordum her an dışarı falan çıkıyordum sıcak sıcak. Ondan sonra benim aklıma geldi. Ben niye mi YouTube'a video atmıyorum? Hem canım sıkılıyor hem YouTube'a video atmayı unutuyorum derim. Doldur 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 doldur. Oğlum bu nasıl bir zaman?
No running in the halls.
Ya Learning in the Hall gördüğünüz gibi. Kurtar beni.
fifteen seconds.
Baldi uzaktan.
Detention for you.
Sesi uzaktan geliyor.
When will you learn?
Evet, çorap. Burada utangaç falan diyor. Notebooks, kitaplar falan diyor. Güzel öğretmen. İngilizcem bu kadar ediyor. School okul kurallarına uymayanlar falan diyor. What you do when to school opening the horse. Oğlum. Oh. Ya ne olur falan deme ya. Ne gideceğim yere gidiyorum bak çorap. Çorap diyorum. Böyle bak. Falan diyor. Eksi iki eder. Ondan sonra bu sekiz eder. üç yüz on yedi on sekize girmeyeceğim. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Çünkü üç notebook bu. Az önce de üç notebook'ta öldük. Yine üç notebook'ta ölmek istemiyorum. Şunu al. Şunu al koş. Gel gel gel. Gel. İyi ki aldım. Ay Allah'ıma şükürler olsun. Almasaydım var ya ben bittiydim. Hadi git. Almasaydım Baldi bize ham ham yapıyordu. Cetvelle şak şak öldürüyordu bizi. Şurada biraz dinlenelim. Biraz kaçalım şuradan. Şu enerji. Tın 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 tın. Sen Baldi'yi götür kardeş. Bak bak bak. Keli, kele bak kele. Bunun kaç, kaç yaşı var ki? Onun niye asfalttan araba geçme sesi geldi? What the heck? Orada Learning Hall diyen öğretmen var. Gitti.
Lorenzo Hall diyen bir şey vardı, o gitmiş tamam. Buradaki notebooklar zaten alındı. Baldi benden uzaklaşınca bir tane notebook'a gireceğim. Bak bak geliyor geliyor, kapılar nasıl açıyor. Ya bu arada okulların açılmasına on dört on üç gün falan kaldı. Ben açıkçası okulların açılmasını istiyorum. Geçen öğretmen de bizim canım öğretmenimiz de okul ihtiyaç listesini atmıştı. Baldi geldi. Okul ihtiyaç listesini atmış.
No running in the halls. thirty seconds. Detention for you. You should know better.
Alacağız işte okulların açılmasına az kala. Geçen sene aslında biz ilk dersi işlememiştik. Bir tek ilkokulda birinci sınıftayken işlemiştik. Baldi geldi zaten arkadaşlar, öldük. Evet. En son birinci sınıfta ilk ders işlemiştik. Geçen sene ilk ders işlemedik. Annem ikinci günde aldı. Zaten genellikle öyle oluyor arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Öldük. Kayıtta mıyız?
Oh, hi.
Kayıttayız.
Welcome to my schoolhouse.
Okul. Dur lan, oyun kapamadım. Oyunu kapayamadım. Hu, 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 hu falan diyor müzikte yani.
Now it's time for everybody. Aha, you got it.
O nasıl müzik ya?
Problem two. Four.
O ne biçim müziktir?
Good one.
Ule, ule, ule.
Prop, you're doing fantastic.
Ne biçim müzik yapmışlar? Ya ama ben şu müdüre çok gıcık oluyorum. Şey diyor, learning hall falan diyor ya.
You did great.
Hadi okul kurallarını okuyalım.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Okul kurallarını takip et. Koşma.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Fakülte run, zorbalık yapma, no bullying.
Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
No drinking. No escape. Sınıf dersten kaçma gibi duvarları çizme falan yazıyor.
That's how you use items, you know.
Tabii ki de arkadaşlar inanmayın, benim İngilizcem o kadar yetmiyor. Yani az önce internetten bakmıştım.
Problem one.
yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz Y Y dört üç yüz dört bin yedi yüz on sekiz kodunu girmek istemiyorum.
Three. Good one. You're doing fantastic.
E o. Bu arada Baldi nasıl yükleniyor derseniz kanalımda videosu var. Hem iki türlü var. Birisi modlu Baldi nasıl indirilir? Hem, hem modlu Baldi'yi indirmeyi gösterdim hem de normal Baldi'yi indirmeyi gösterdim. Şu süpürge var, alsam mı yine de? Bu adam kim ya böyle garip garip çizimler. Okul Backrooms'a benziyor oğlum buradaki.
No running in the halls.
Ya learning it all diyor yine ya. Biraz uzaklaşayım da öyle yap.
fifteen seconds. Detention for you.
It is for you.
When will you learn?
Abi PlayStation ikiye benziyor. Baldi geliyorsa ne olur ittir be kardeşim. Bak sana çeyrekliğimden veririm. Çeyreklik para veririm. Ah, sinir oldum.
Aa, elim acıdı kütletirken. Niye webcam kullanmıyorsun hala derseniz bozulmuş webcam'im arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
Kusura bakmayın.
Oh, hi.
Ama webcam bozulsa bile size güzel bir haberim var.
Welcome to my schoolhouse.
Bir, e, bir on gün sonra falan şey alabiliriz bana.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
beş yüz T L Rampa diye bir tane mikrofon var, çok güzel.
Just type the correct answer. I can't believe it.
Onu alabiliriz.
You're doing fantastic.
Böylece hem sesim videoda kısık gelmeyecek.
Good one.
Hem de çok güzel sesim gelecek. Hem mikrofon da aşırı güzel şu an.
You did great.
İnternetten baktım, tamam mı?
Come here and get your prize.
on gün sonra falan sipariş vereceğiz onu.
A shiny quarter.
İnternetten baktım. Işıklı ışıklı çok güzel bir şey.
Problem one. I can't believe it.
Klavyemde takım olur.
Uh-huh.
Hem benim bir tane mikrofonum var. Hoparlörüm vardı. Işıklı onlar. Kablosu kasada kaldı, o yüzden bozuldu. Her neyse, ben çok konuştum ya. Bir daha ölürsem video no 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 olur. Hayır bak, al şunu git. Al şunu git.
Ready, go!
Bu saçıyı da mı patlattırıyor bu bana?
One, two, three, four. Wow, that's great.
Let's play.
Let's play again. Sometime soon.
Kalkıyorum.
Let's ready, go!
Lan.
One, two, three, four.
Three. Direktörlerle oyun oynayalım arkadaşlar.
Wow, that's great.
Şey, ne yazıyor?
Let's play again.
Ladies and gents, I shall open it. As you can see, this is a mailbox. Bu mail kutusu. Dişim, benim dişim falan yazıyor. School place. Ee, koşma ee, fa ne, falan diyor. Zorbalık yapma diyor. İçecek içme diyor. Bunlar çok işe yarıyor. Bunları şimdi kullanmayacağım bize. Right. Bam. Bam. Burayı da sallıyorum. Ne yazıyor orada? on dört sıfır yedi no, virgül nokta artı dört yüz seksen beş çarpı on beş bin trilyon. sekizi yazmayı unuttum ya.
Let's play.
No, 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 no.
Ready, go! One, two, three, four. Wow, that's great.
Allahu Ekber.
Let's play again.
<laughs> Arkamıza bakıyor, bir şey görüyorum. Baldi bizi kovalıyor şu anda. Bay bay Baldi. Şunu kullan.
Ya bu ayakkabı neye yarıyordu? Hayır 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 hayır. No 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 bro no will no will ben. Stop man, stop man. Orada kal dostum. Ayakkabı kurtarıyor.
I hug people for all eternity.
No no no. Dostum olmuyor böyle. Ya bir de gitti Baldi'ye ettirdi ya. Bugün neyse herkes neyse arkadaşlar. Oğlum herkese merhaba.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
That's me.
Abone olun. Like atın. Videoyu paylaşın. Yorum yapın. Ee, başka ne yapın? Bir şeyler yapın. Bay bay.